Evet. Selamünaleyküm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylüleri buraya çektim. Aşağıya bir yer yaptım böyle güzel bir şöyle deniz manzaralı olsun. Şuraya da cam döşeyeceğim. Hatta şunu şöyle çekelim. Oraya camı da yerleştirelim. Camımız vardı galiba. Dur bakayım. Cam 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 cam. Karşısını da böyle yaptım. Evet, camlarımız. İnce cam mı yapsam ya? Bir deneyeyim bakayım. İnce cam mı oluyor güzel yoksa diğeri mi oluyor? Bunları bir deneyelim. Daha sonra icabına bakarız. Şimdi bu arada ince cam daha güzel oluyor. Bunları döşeyelim abi. Şunu döşeyelim abi. Köylülerimiz güzel yerde olsun. Böyle deniz manzaralı olsun. Canları sıkılmasın. Benim de canımı sıkmasınlar. Bu camları koymak ne kadar zor ya. Hop. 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 Vay be, güzel oluyor lan evimiz. Şimdi dur. Ve çantamızı da yaptık. Ne 16 tane yeter herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Nasıl? Beğendiniz mi? He diyor. Abi çok güzel oldu. Şimdi şu camları yerine koyalım. Sonra icabımıza bir bakalım. Toprakları şöyle dolduralım. Burayı geçici olarak yaptım. Burayı böyle hemen şey yapmayın. Abi çok kötü yerde olmuş demeyin ya. Burası daha geçici. Dur bir saniye. Hemen şunu bir halledeyim. Tamam. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Şimdi ben buraya biraz daha köylü çekmek istiyorum ama köylüyü nasıl çekeceğiz onu merak ediyorum. Merak ediyorum. Bunları buraya koysam olmaz. Siz idareten. Orada köşede dursanız olmaz mı? Ya da ben oraya da köylü çekerim. Siz burada durun. Kardeş kardeş takılın burada. Bak burada çiftçi de var. Çiftçi arkadaşım var burada bak. Şimdi Şunun şöyle az daha geri gelsin. Hop lan. Manyak. Beni korkuttun. Gerizekalı. Heh. Sen böyle dur, tamam mı? Korkma, ölmezsin. <laughs> Öldürmeyeceğim seni. <clears throat> Siz niye bakışıyorsunuz ya? Ha? Niye bakışıyorsunuz? Şimdi bu tamir oldu. Şunu da bir yapalım. Ama dur, benim balta alıp gelmem lazım. Baltamız burada varmış. İnşallah bu balta yeter buraya. Karnımız acıkmış. Biraz da yemek yiyelim. Oo, haşlanmış patates. Şimdi seni geç. Şunu bir al. Hayır. Ben. Ya of. Oraya niye gidiyorsun? Mal mısın oğlum sen? Heh. Sen burada dur. Sen böyle dur. Evet, ne oldun? Gerizekalı oldun sen. Heh. Hadi gel bakayım. Ne oldu? Bağlanma laneti nedir ya? Adam akıllı bir şey olaydı bari. Bakayım. Ne oldu? Solungaç, Allah seni kahretmesin. Lan oğlum. <laughs> Yine mi ya? Yine mi? Dur. O zaman şöyle yapacağız. Bekle. Ama göremiyorum. Yavaş yavaş yapacağım. Ol bakayım. Ya. Olmaz ama böyle. Olmaz. Ayıp yaptın ya. Adam akıllı bir deniz şansı 3 senin ben çıkartacağım. Allah. Oğlum olsana adam akıllı bir şey. Bak yanındaki adam tamirci. Şişleme. Allah seni kahretmesin. Bir de 4 veriyor ya. Ne oldu? Servet 1. Allah'ım. Adam akıllı bir. Servet 3 bari olaydın ya. Olmayacak mı? <laughs> Olursun olursun. Hadi oğlum. Hadi. Alev. Allah seni kahretmesin. Çıkartacağız ya. Belki 3-4 denemeye bir yapayım da. Olmazsa bunlara sonra bakacağız. Ne oldu? Olmamışsın ki. Sen adam olamamışsın. Sen adam olacaksın da.
Hadi hadi. Ya kardeşim. Ben de biliyorum kağıttan mukavva yapmayı. Hadi. Sinir oğlum. Hadi oğlum. Yapıştır. Arkanı dön, arkanı. Dönsene oğlum. Aa, salaklaştım. Lan. Buraya buraya. Gel gel. Gerizekalı. Bari adam akıllı bir şey verse ya. Çüş. Ta oraya gitti ya la. Hadi. <clears throat> Şimdi. Forma 2 olmaz. Ben servet 3 istiyorum. Servet 3 gece olmuş, söylemiyorsunuz ya. Şimdi yaratık maratık da olacak. Yatayım da yarın ola hayrola. Hadi bakayım. Bu arada shader'ı kapattım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçi görmüşsünüzdür de. Bayağı bir rahatladı. 130 FPS alıyor. Maşallah. Nazar değmesin inşallah. Hadi köylü. Bak seni var ya ayart. Ayart bana şimdi. Ya. Nereye gidiyorum, ne diyor? Aa, anca öyle dersin. Aa. Ver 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 ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yaparsın sen. Delme, ben seni deleceğim şimdi. Dur. Ben seni deleceğim. Alev nedir ya? Yavaş yavaş kapıyı yavaş aç. Yani gene trolleme beni.
Bak trollemiyorum abi.
Tamam sus. Başladın gene. Abi sadakat nedir ya? Hadi abi. Senin Allah belanı vermesin. Koruma 4. Puh. Koruma 4 nedir ya? Ha ne he? Bana kırılmazlık lazım. Bana verimlilik lazım. Koruma 4'ü şimdi niye veriyor? Gerizekalı. Kıracağım beni. Ne verdi? Darbe. Hadi oğlum senden ümitliyim bak. Sen vereceksin gibi. Yani büyüyü vereceksin. Tamir verdi gerizekalı. Tamir var zaten. Tamir verdi yine. <laughs> Allah'ım istesem vermez ya. Ağlayacağım şimdi şuraya. Evladım.
Hızlı çekiç de ben ergenlik çağında mıyım? Allah Allah. Hadi. Lan baltam kırılacak hadi. Yumruk. Sensin yumruk. Ver. Ver. Hah. Ha ha işte o. Ondan ona. Hemen gideyim alayım şunu. Bir zümrüt kasmıştım zaten. Bir tane de kitap ver. Koş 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 koş, yok olmadan koş. Burada mısın? Evet. İşte budur ya. İşte budur ya. Bir de kırılmazlık çıktı mı tamam. Şimdi ben şunu hemen basayım. Basamıyorum. Örsümü koymamışım. Abi çok korktum. Oh. Şakir'cik. Çay vereceğim bana. Verirsin verirsin hadi. Şimdi benim bir tane daha örs yapmam lazım. Örs. Örs, örs, örs. Hop. Ver örsümü. Gel. Aşağıya atalım. Aşağıya atalım ya. Aşağıda lazım oluyor zaten. Burada lazım olmuyor ki. Oradan hemen yaparız. Hop. Bunu buraya koy abi. Güzel oldu. Bunu da böyle yapalım. Biraz tuhaf oldu ama neyse. Hatta bunu da böyle yapalım. Bunları böyle yapalım. Fırın mırın, odun modun ne varsa Allah ne verdiyse. Şimdi kardeşim sen de gel. Seni de bir adam edelim şöyle. İpeksi dokunmuş. Şu anda lazım değil. Bana kırılmazlık 3 lazım. Kırılmazlık 3 verirse çok mutlu olacağım. Vermezsen ağzına yapar. Neyse. Hadi yavrum. Ha eklem bacakların kıyameti 4 veriyor. Bacağına tüküreceğim şimdi. Ganimet nedir ya? Şimdi ganimet vermenin sırası mı? Servet 2. Yanındaki veriyor zaten. Ama sen biraz daha ucuza veriyor. Ver bakayım. Gelin koşusu. Hadi yavrum. Hadi oğlum. <clears throat> Bağlanma laneti. Ama biraz daha vermezsen kırılmaz. Ben sana bağlanma lanetini vereceğim şimdi. Bağlayacağım seni bir yere. Ömür boyu orada bağlanacak. Hıh değil oğlum, hıh değil. Kırılmaz ver, kırılmaz. Ne? Kaybolma laneti. Bir köylü kaybolmuş biliyor musun? Köylü kardeşim. O sen olabilirsin. Birazdan kaybedeceğim ben seni. Hiç merak etme. Sen görüş. Hadi. Hadi. Atlama forması. İstesen vermezsin. Arasan vermezsin. Hadi oğlum. Son kez deniyorum, sonradan dinleneceğim. Sonsuzluk. Sever misin? Ağlar mısın? Senden görüşeceğiz oğlum. Seninle daha işimiz bitmedi. Bunu şöyle kapatalım. Böyle yapacağız ya. Hop böyle geleceğiz. Alacağız. Tamam, sizinle sonra ilgileneceğim. Üstümü hemen bir boşaltayım. Bunu buraya koy. Orada dursun. Odunlar oradaydı. Bu buradaydı. Bunları da buraya koyalım. Tamam. Sonra çitleri mitleri buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Odunlarımızı buraya koyalım. Tamam. Bunları şuraya bırak. Buna servetle tamir bastık. Buna sadece tamir bastık. Bastırmalık can gider diyorsunuz yani. Doğru. O zaman biz bir çıkalım, biraz keşfe gidelim. Ama 10 tane şey var. Biraz daha Allah. Lan çık. Şimdi yemek. Bana bir yemek lazım. Onları pişirme. Hatta bunları pişir ya. Patatesi ne yapacağım ki ben? Patatesi ne yapayım abi? Patates lazım olmayacak. Ama dur. Aa, odun yok. Neyse burada pişireceğiz bunları. 12 tane de altınımız var. Şöyle alayım. Çay olmadan duramıyorum ben. Çay içmeden yapamıyorum abi. Çayımı illa bir içeceğim. Şimdi diğer köylere gidip Aslında bakayım. 4 tane şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi oradan köylü mü ayarlasak oraya da? Ne diyorsunuz? Hani illa burada köylü olmasına gerek yok. Orada ayarlarım. Canım istedikçe tepelenirim oraya. Daha mantıklı olur. 6. Bir dakika, ver şunları. Ben onlardan biraz biriktireyim. Yoksa olmayacak bu iş. Şimdi şurayı bir toplayalım abi. Oh. Oh. Şimdi yarısını bundan dikeyim. Yarısını da patates dikeriz. Gerçi daha yarısı olmaz da. 3 tane diksek bizim için kafi şimdilik. O olanı da soydum burada. Ağacı yok etmedim. Bayağı güzel oldu. Biz bu işi biliyoruz da işte yine işe gidiyoruz, yapacak bir şey yok. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Ne kadar oldu? Oo, daha yer varmış. Pancar pişiriliyor mu acaba ya? Pişirmez ya. Pancar ne? Haşlamasını mı yapacağız? Turşusunu mu yapacağız? Biraz daha dik. Bütün köylüleri topladım. Sadece deliler kaldı orada. Şimdi patatesi de şuraya dikelim. 1, 2, 3, hop. Gel, kapat şunu. Yatalım. Önce bir yatalım abi. Daha elmas aramaya gideceğiz. Elmas lazım. Elmasın da bir püf noktası vardı ama bug'ını yapmaya gerek yok. Biz kazalım abi. Bize yakışmaz. Şurayı bir dolduralım.
Hemen de bitiyor ya. Aa, keşke Inventory Tweaks modunu yükleseydim ya. O çok işe yarıyordu. Patateslerimiz olmuştur. 1, 2, 3. Ver bakayım. Tamam. Pancar tohumlarını da ekelim. Ben gelene kadar bunlar da büyür zaten. Gerçi zaten hızlı gene büyür de. Tamam. Vay be. Bayağı güzel oldu ha. Yemin ediyorum. Niye yemin ediyorum? Herkes görüyor zaten. Abi şu tohumlara bakar mısın? Bunlara bak. İşte bunları koyduk şimdi. Güzel. Pancar stoğumuzu da aslında bir tane daha şey yapsak. Var mı burada sandık mandık? Yok değil mi? Birazcık odun alayım. Birazcık şundan alayım.